O bir köylü kızı, şehirli değil, evet, farkındayım. Hepimiz farkındayız. Şehir yaşamına, yani buralara dair çok fazla bir bilgisi yok. Onun tek bildiği benim üzgün olmamdı. O kız benim hakkımda yalan yanlış şeyler söylüyordu. Bunları duymasına rağmen yine de beni korumaya çalıştı. Kendini hiç düşünmedi, sadece beni düşündü o kadar. Bence Ayush çok haklı. Lakshmi'ye büyük bir teşekkür borçluyuz.
Çok sıkıldım. Hadi gidelim. Malişka. Ahana, Devika.
Çok teşekkürler. Affet kızım.
Babaanne.
Senden şüphe ettiğim için affet.
Babaanne lütfen.
Özür dilerim kızım.
Yavaş, dikkat et. Gel. Ben seni odana götüreyim, olur mu? Hadi.
Sana inanamıyorum. Herkesin önünde ne güzel konuştun. Bunları bana neden ofiste söylemedin?
Lütfen böyle şeyler söyleme. Yoksa ağlarım. Kendimi zor tutuyorum zaten.
O zaman sana bir sarılayım.
Tamam.
Sağ ol Ayush.
<laughs> Ne demek?
Senden nefret ediyorum.
Ben de senden dostum.
Ben daha çok.
Ben senden bile çok. Telefonu açsana.
Hı.
Görüşürüz.
Şalu mu? Evet Şalu.
Alo, merhaba enişte. Nasılsın?
İyidir evet. Ne oldu?
Enişte, Lakshmi'ye kızma lütfen.
Ben Lakshmi'ye kızmadım ki. Olanlar Lakshmi'nin suçu değil ki. Suçlu olan başka biri. Sen merak etme. Ablanla hiçbir sorunumuz yok.
Öyle mi?
Öyle.
Beton kadar sert mi?
Ne?
Yani biz gerçek bir söz vereceğimiz zaman öyle deriz. Söyle, beton kadar sert mi?
Beton kadar sert.
Hı. Ablama hep sahip çıkacak mısın enişte?
Ona her zaman sahip çıkacağım, hiç merak etme sen. Her şey yolunda.
Enişte, sen çok iyi birisin.
Bani?
Enişte, sen bu dünyadaki en iyi eniştesin. Seni gördüğüm zaman sana kocaman sarılacağım, anladın mı?
Ha, ben de, ben de, ben de.
Beton kadar sert mi?
Beton kadar sert.
Beton kadar sert.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Söylesene, ne düşünüyorsun?
Ayuş'un yaptığı inanılmazdı. Lakshmi'yi nasıl da savundu. Yani biz onu daha çok genç sanıyorduk ama yanılmışız. O gayet olgun biriymiş. Doğruyu söyledi. Lakshmi Rishi'yi düşünerek hareket etti. Eşsiz bir kız. Hayal ettiğimizden çok daha iyi. Böylesi zor bulunur.
Böyle düşünmen normal. Haklı olabilirsin. Bu çok normal. Kimse kimsenin sosyal sınıfını değiştiremez. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın.
Ah Lakshmi gel.
Annem babamla neden böyle konuşuyor? Su.
Ne oldu? Bir şey mi soracaktın?
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Ne oldu Malişka? Aklında ne var?
Hiçbir şey.
Baksana, her şey değişiyor. Rishi de öyle. Bir şeyler yap Malişka.
Neden sürekli bunu söylüyorsun? Yeter artık. Rishi değişmedi. Takma kafana. Bana gelene kadar Ayuş'la konuş bence. Lakshmi diyor, başka bir şey demiyor. Onunla konuşman lazım.
Buna gerek yok Malişka. Çünkü Ayuş kimseyi dinlemez. Neyi doğru buluyorsa onu yapar. Ayrıca Rishi'nin seni sevdiğini biliyor. Ve en sonunda yine senin yanında olur.
Neden Malişka'nın yanında oluyormuşum? Püh. Ben hiçbir zaman onun takımında olmadım.
Neden? Sen Rishi ile Malişka'yı her zaman desteklemedin mi?
Benim için önemli olan Rishi, tamam mı? Malişka değil. Rishi çok değerli. Rishi değerli. Malişka değil.
Ya Malişka? Rishi Malişka'yı sevmiyor mu?
Ahana, senin neyin var? Sadede gel. Ne söyleyeceksen söyle, tamam mı? Ne oldu? Hadi söyle. Bekliyorum.
Ayuş, herkesin önünde Lakshmi'ye destek konuşması yapman çok hoşuma gitti diyecektim. Çok mutlu oldum gerçekten.
Sen deli misin? Ben neden Lakshmi'yi destekleyeyim ki? Asıl Lakshmi Rishi'yi destekliyor. Biliyor musun Ahana? Ben ilk başta Lakshmi ile Rishi'nin yıldız haritası sebebiyle evlendiklerini düşünüyordum. Buna da tamam. Sorun değil. Ama şimdi baktığımdaysa Lakshmi'nin Rishi için uygun olduğunu görüyorum. Tam abime göre. Ben de onun gibi bir kız bulamam herhalde, öyle değil mi? Rishi için her şeyi göze alır. Çok fedakar. Her şeyi yapar. Rishi onun her şeyi sanki.
Rishi Lakshmi'yi bulduğu için ne kadar şanslı olduğunun farkında değil.
Böyle düşünmene çok sevindim. Ben de böyle düşünüyorum aslında.
Çok iyi. Ahana bu olanlar yüzünden yanlış yaptı diye Lakshmi'ye çok fazla yüklendiler. Bu çok acı.
Ayuş benim yanımda değil, Lakshmi'nin tarafında.
Öyle değil. Sen rahat ol, tamam mı?
İyi tamam. Ama Rishi'nin Lakshmi'yi sevmediği konusunda yüzde yüz eminim teyze. Rishi sadece beni seviyor. Ben bu konuda test bile ettim onu.
Test mi?
Seni nasıl bırakırım Malişka? Ben sensiz yaşayamam ki. Malişka!
Pencereden atlıyormuş gibi yaptım. Ama Rishi beni her zamanki gibi kurtardı. Yani şimdi Rishi Lakshmi'yi seviyor mu? Hayır. Rishi sadece beni seviyor. Sizin söyledikleriniz yüzünden ondan şüphe etmeye başlamıştım. Rishi onun yüzüne bile bakmıyor. Kızı hiç sevmiyor, şu kadar bile sevmiyor. Sadece kocalık görevini yapıyor. Sizce neden? Çünkü yapmasını ben söyledim. Dolayısıyla benim için endişe etmeyin. Çünkü Rishi asla Lakshmi'nin olamaz.
Abimi her şekilde koruyor. Hayatını bile tehlikeye attı. Önce timsahlarla savaştı ve sonra da yenik düştü. Sizce neden? Çünkü Rishi'nin acısını içinde hissetti. Rishi'nin yanında kim kaya gibi durdu? Lakshmi durdu. Medyanın karşısında kim vardı anne? Lakshmi. Benim tek bildiğim Lakshmi benim abimin karısıdır.
Ne oldu Lakshmi? Ne var? Söyle bana hadi. Ne oldu söyle.
Hiç, ben sadece baş ağrısı için ilaç arıyordum da.
Ben bunu sormuyorum Lakshmi. Ailem sana sorular sorup durdu. Ama ben hiçbir şeyi soramadım. O yüzden şimdi soruyorum. Ne var söyle hadi. Ne oldu? Lakshmi o kızın evine gitmek zorunda değil.
Kendimi tutamadım. Çok üzülüyordun. Sana çok kötü iftiralar attı. Gerçek neyse açığa çıkarmak zorundaydım. Ama bir hata yaptım. Benim yüzümden daha kötü oldu. Ben her şeyi berbat ettim.
Hmm.
Daha kötü oldu, evet. Evet. İnsanlar açık konuşmuyor ama bazılarının içinden senin çok şanssız olduğun geçiyor. Senin şanssızlığın ne biliyor musun? Çünkü benimle berabersin. Ama ben çok şanslıyım. Çünkü seni buldum. Sen hep ne söylerdin? Benim gibi bir erkekle birlikte olduğun için çok şanslı olduğunu söylerdin. Ama artık işler değişti. Artık insanlar ne diyor biliyor musun, söyleyeyim mi? Seninle evlendiğim için çok şanslı olduğumu. Bence çok haklılar. Bana gözün kapalı güveniyorsun, evet. Benim için herkesle savaşıyorsun. Bütün dünyayla. Ben cidden çok şanslı bir adamım. Bak, farkında mısın? Her şey nasıl da değişiyor. Başta ben senin için değerliydim. Şimdi de sen benim için değerlisin. Herkes böyle söylüyor.
Olamaz. Yalan bu.
Yalan mı? Hayır, ben çok ciddiyim. Ben hiç yalan söylemem. Ölüm kalım meselesi hariç diyelim. Hey hey dur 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 ne? Niye ağlıyorsun söyle. Halbuki güzel şeyler söylemiştim ama yine de ağlıyorsun. Ne oldu? Söyler misin?
<laughs> Babam da bana aynı şeyi söylerdi.
Baban ne söylerdi peki?
Ancak ölüm kalım meselesi olursa yalan konuştuğunu söylerdi.
Babanı çok özlüyorsun değil mi Lakshmi?
Çok. <laughs> En çok da bugün özledim.
Neden ağlıyorsun Lakshmi? Baban senin böyle ağladığını görse çok üzüleceğinden eminim. Ağlama lütfen.
Uğraşıyorum. Ama durduramıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.